Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer beraber bir sesler geliyor. Bu ne dedim? Bakayım, burada biri mi var? Ana, baykuş kız. Gel. Küçük baykuş kızımız geldi ama baykuş kızın çok tatlı. Şimdi hazır mısınız? Baykuş kız kim acaba? Zın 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 zın.
Neden?
Çıkmıyor bu maske. Ve niye sıcak oluyor? Baykuş kız, ne yapacaksın bugün?
Ee, birine yardım edeceğim şu an.
Ne yapacaksın? PlayStation mı oynayacaksın?
Mesela yok. Bak, biri bana çağırıyorsa o yüzden ona yardım edeceğim.
Tamam.
Şu anda öyle olacak.
Evet. Şimdi şey, sen ne yapacaksın?
Şu anda.
Şimdi hadi git uç. Ve uçan baykuş kız. Danana. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Çok güzel bir videoydu bence. Çok kısa oldu. Çünkü baykuş kızların birbirlerine yardım et ediyor arkadaşlar. Ve görüşürüz ve bay bay. Like.